Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar Tolga Bey.
Merhabalar, Tolga ben.
İlk defa burada tanışıyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
Yemin eder misiniz?
Yemin.
Ederim.
Peki, ben de size hemen kısaca yarışmanın kurallarını hatırlatmak istiyorum. 15 sorumuz var. Toplam ödülümüz 500 bin lira. 3 hata yapma hakkınız var. 3 hata yaparsanız ne yazık ki bir şey kazanamadan stüdyoyu terk ediyorsunuz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Sıfırdan büyük tek basamaklı doğal sayılardan kaçı nokta nokta nokta. Kolay soru 100 lira, orta soru 500 lira, zor soru 1000 lira. Buyurun tercihlerinizi yapın. Tolga Bey zor tercihi seçti. Şükran Hanım orta tercihi. Bu durumda Tolga Bey'in tercihini kullanıyoruz. Sıfırdan büyük tek basamaklı doğal sayılardan kaçı 2 veya 3 ile kalansız bölünebilir?
Sıfır. Sıfırdan büyük.
Sıfırdan büyük tek basamaklı doğal sayılardan kaçı 2 veya 3 ile kalansız bölünebilir?
Tamam. 2, 4, 6, 8, 3, 6, 2, 4, 6, 8, 3, 9, 6 tanesi.
8, 4, 6 tanesi, tekrar emin olalım.
Tabii 2, sıfırdan büyük tek basamaklı diyor.
Sıfırdan büyük tek basamaklı 6, 8,
2, 4, 6, 8. Bunlar 2'ye bölünenler.
2, 3'e 3, 3'e bölünenler
3 ile 9 da 3'e bölünenler oluyor. 6 zaten saydığımız için yani 2, 4, 6, 8, 3, 9, 7.
7,
Pardon. 2, 4, 6, 8, 3, 9, 6.
4, 6, 8, 6.
6.
Cevabımız 6.
Cevabımız 6.
Biz size sıfırdan büyük tek basamaklı doğal sayılardan kaçı 2 veya 3 ile kalansız bölünebilir diye sorduk. Siz 6 cevabını verdiniz. Doğru cevap 6.
6. Süper. Harika. <laughs>
Tebrik ederim.
Bu sorudan 1000 lira kazandınız. Güzel bir başlangıç yaptınız. Umarım şansınız hep böyle devam eder.
Umarım.
Umarım.
Hazırsanız ikinci sorunuzu soruyorum. Atasözüne göre nokta nokta nokta. Kolay, kolay soru 200 lira, orta soru 1000 lira, zor soru 2000 lira. Buyurun tercihlerinizi yapın. Tolga Bey de Şükran Hanım da zor soruyu seçti. Atasözüne göre aslan kükrerse hangi hayvanın ayağı kösteklenir?
Aslan kükrerse hangi hayvanın ayağı kösteklenir? Nereden gidelim?
Dilimin ucunda ya şu an atasözü.
Aynen öyle. Aslan kükrerse şeyden gidelim.
Aslan kükrerse.
Fa
Ya
Ben şu an
Duydunuz mu daha önce bu atasözünü?
Tabii ki ya, çok duyduk hem de çok kullanılan bir atasözüdür de ayrıca.
Hı hı.
Ama şu an aslan kükrerse
Aslanın karşısında panter kesilebilecek bir ne olabilir diye düşünüyorum.
hani ona göre uydurmak gerekiyor. Bu şekilde aklıma gelmiyor.
Tahmin etmediğim bir şekilde benim de aklıma gelmiyor inanın.
Aslan kükrerse hangi hayvanın ayağı kösteklenir?
Ya sanki fare falan diyesim geliyor. Nereden icap etti <laughs> bilmiyorum. Çok alakasız ama.
Aslan kükrerse hangi hayvan? Benim aklıma kurt veya çakal gibi bir şey geliyor.
Hmm.
Yani aslan kükrerse hangi hayvanın ayağı kösteklenir?
Ha, tezat düşünüyorum ben. Çok güçlü, çok zayıf gibi düşünüyorum.
Aslan kükrerse hangi hayvanın ayağı kösteklenir?
Son 10 saniye.
Siz ne diyorsunuz?
Fare diyorum ama çok da emin değilim. Sizin yine aklınızda
Tamam. Yani benim aklıma çakal veya kurt gibi bir şey geldi. Yani daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ama fare diyorsanız fare de
daha mantıklı.
Cevabınızı almak zorundayım artık.
söyleyebiliriz.
Ben fare diyorum.
Peki.
Cevabımız fare.
Fare.
Biz size atasözüne göre aslan kükrerse hangi hayvanın ayağı kösteklenir diye sorduk.
Fare.
Siz fare dediniz. Doğru cevap at olacaktı.
At.
Zaten bilememiştim.
Aslan kükrerse atın ayağı kösteklenir.
Evet.
Hmm.
Çok önemli değil yani.
Evet,
Ne yazık ki bu sorudan bir şey kazanamadınız ve ilk hatanızı yaptınız.
evet.
Hazırsanız üçüncü sorunuza geçiyorum.
Yarışmanın heyecanı da biraz yavaş yavaş gitmeye başladı. Umarım. <laughs>
Atatürk'ün severek dinlediği nokta nokta nokta. Kolay soru 300 lira, orta soru 1500 lira, zor soru 3000 lira. Buyurun tercihlerinizi yapın. Tolga Bey kolay tercihi seçti, Şükran Hanım orta tercihi. Atatürk'ün severek dinlediği hangi türkü Maya Dağı'ndan kalkan kazlardan bahseder?
Ben annemin bir kızıyım. Devamı böyle geliyor. Maya Dağ'dan kalkan kazlar, al topuklu beyaz kızlar diye devam ediyor aslında. Çok da sevdiğim bir şarkı.
Söyler misiniz?
Ne dersiniz? <laughs> Söyleyebilir miyim? <laughs> Pekala. Maya Dağ'dan kalkan kazlar, Maya Dağ'dan kalkan kazlar, al topuklu beyaz kızlar, al topuklu beyaz kızlar. Yarimin yüreği sızlar. <laughs> Bence yeter.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Cevap devamında gizli.
Maya Dağ'dan kalkan kazlar, al topuklu beyaz kızlar, yarimin yüreği sızlar, Vardar Ovası.
Devamını bilmiyorum ben. Evet, doğru.
Vardar Ovası, Vardar Ovası, kazanamadım ekmek parası.
Doğru. Evet, doğru.
Atıyor muyum?
Bu şarkının isminin o olduğunu düşünüyorum eğer içinde geçiyorsa.
Vardar Ovası. Adı Vardar Ovası. Evet. Aynen öyle.
Çünkü şarkının sözlerini ben bilmiyorum ama Vardar Ovası.
Buyurun cevabı.
Söylüyorum.
Buyurun.
Şarkı söyleyince konsantrasyonum gitti galiba. Söyleyeceğim cevabımızı müsaadenizle.
Buyurun.
Cevabımız Vardar Ovası.
Biz size Atatürk'ün severek dinlediği hangi türkü Mayadağ'dan kalkan kazlardan bahseder diye sorduk. Siz Vardar Ovası cevabını verdiniz. Doğru cevap Vardar Ovası.
Bravo.
Tebrik ederim.
Bu sorudan 1500 lira kazandınız. Toplam ödülünüz 2500 lira oldu. Acele etmeyin. İşte dördüncü sorunuz. Nokta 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 çizgi film kahramanı köpeğin adı nedir? Kolay soru 400 lira, orta soru 2000 lira, zor soru 4000 lira. Buyurun tercihlerinizi yapın. Tolga Bey orta tercihi seçti. Şükran Hanım zor tercihi. Dört genç ve bir karavanla macera peşinde koşan çizgi film kahramanı köpeğin adı nedir?
Scooby-Doo olması lazım. Dört genç ve bir kahraman.
<laughs> Kahraman. Scooby-Doo.
Macera peşinde koşanlar.
Hı hı.
Scooby-Doo'yu hatırlıyorum. Bir köpek, dört arkadaşlardı ama ya da üç arkadaşlar mıydı?
Scooby-Doo.
Ama onlar böyle hayalet avcılığı.
Ben çok izlerdim çizgi film. En sevdiğim kahraman da Bugs Bunny'ydi.
Evet.
Bugs Bunny, evet.
Baksa hepimiz severiz.
Merhaba canım.
Bugs.
<laughs>
Ne diyeceğiz buna? Bence aklımıza geleni söyleyelim. Şu an çünkü alternatif bir şey bana da gelmiyor. Cevabımız Scooby-Doo.
Evet, cevabımız Scooby-Doo.
Biz size dört genç ve bir karavanla macera peşinde koşan çizgi film kahramanı köpeğin adı nedir diye sorduk. Siz Scooby-Doo cevabını verdiniz. Doğru cevap Scooby-Doo.
İnanmıyorum. <laughs> Süper.
Bu sorudan 4000 lira kazandınız. Toplam ödülünüz 6500 lira oldu. Hazırsanız 5. sorunuza geçiyorum.
Buyurun.
Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlarından hangisi nokta nokta nokta? Kolay soru 500 lira, orta soru 2500 lira, zor soru 5000 lira. Buyurun tercihlerinizi yapın. Tolga Bey de Şükran Hanım da orta tercihi seçti. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlarından hangisi dün dündür, bugün bugündür sözünün sahibidir?
Ben Turgut Özal diye düşünüyorum.
Özal.
Hı hı.
Evet, ben de aklıma ilk Özal geldi.
Aklıma ilk o geldi.
Başka bir şey hiç çağrışım yapıyor mu? Dün dündür, bugün bugündür.
Dün dündür, bugün bugündür. Süleyman Demirel'in olamayacağını düşünüyorum. Çünkü onun başka bir hareketi vardı.
Evet.
Şapkasını çıkartıp sallardı. Yani izlediğim kadarıyla ben yetişememiş de olsam.
Ya da Bilaley'in falan böyle bir şeyler söylerdi.
Dün dündür, bugün bugün.
Dün dündür, bugün.
Şapkası çok ünlüdür
Evet, fötürü
Sayın Süleyman Demirel'in. Doğru.
yani çok da sevdiğim bir siyasetçidir.
Hı hı.
Fikrine, aklına güvenmiş olduğum her zaman okuduğum zaman.
Turgut Özal da öyledir değil mi? Çok renkli bir siyasetçiydi.
Evet, evet.
Yani genelde hep tercih ettiğim insanlardan biridir Turgut Özal da. Aklına, fikrine güvendiğim, yaptıklarıyla, yani yaptığı çoğu şeyle Türkiye'ye büyük şeyler kazandırmış olduğunu ben düşünüyorum.
Ciddi bir gelişim sürecinden geçtiğimiz
Doğru.
O yüzden bir de onun söyleyebileceği de bir şey bu.
dönemde Turgut Özal'la geçen zaman
Dün dündür, bugün bugün.
bugün bugündür.
Çok yenilikçi birisi çünkü kendisi.
Bütün yenilikleri getiren aslında o dönemde biz çok
Evet, yenilikçi bir zat. Siz daha iyi hatırlarsınız.
evet o dönemde çok değişiklikler hızlı bir süreçti. Hep o yüzden ben dün dündür bugün bugündür çağrışımını hissettim Turgut Özal diye. Öyle olduğunu düşünüyorum. Ama yine de cevabımızı verelim.
Verelim mi cevabımızı?
Aynı karardayız galiba.
Buyurun.
Cevabımızı veriyoruz. Dün dündür, bugün bugündür.
Evet. Turgut Özal.
Turgut Özal.
Biz size Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlarından hangisi dün dündür, bugün bugündür sözünün sahibidir diye sorduk. Siz Turgut Özal cevabını verdiniz. Doğru cevap Süleyman Demirel.
Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı değil miydi zaten?
Dün dündür, bugün bugündür. Ne yazık ki ikinci hatanızı yaptınız. Hazırsanız bir sonraki sorunuza geçiyorum. Ne yazık ki ikinci hatanızı yaptınız. Hazırsanız bir sonraki sorunuza geçiyorum.
Hı hı. Hazırız değil mi?
Alet çantasında bulunanlardan hangisi nokta nokta nokta?
Hazırız tabii ki canım.
Kolay soru 1000 lira, orta soru 5000 lira, zor soru 10.000 lira. Buyurun tercihlerinizi yapın. Tolga Bey de Şükran Hanım da orta tercihi seçti. Alet çantasında bulunanlardan hangisi orakla birlikte komünizmin sembolü olmuştur?
Çekiç.
Evet.
Hı hı, diye düşünüyorum.
Doğru. Yani hani balyozla çekiç arasında o çekiç olması lazım.
Zaten bir işaret vardır. Bir orak işareti var, bir de çekiç işareti var.
Balyoz olduğunu düşünmüyorum ben de.
Evet.
O şu an resim aklıma geldi.
Ben direkt çekiç diyorum.
Çekiç. Ben evet çekiç.
Yani çekiç çok şey geliyor. Çekiç olduğundan %100 emin değilim ama
İyi düşünün.
ablem gözümün önünde bittik.
Eğer bir hata daha yaparsanız...
Sağlık olsun canım. Hiçbir şey olmaz bir hata daha yaparsak.
Zaten buraya eğlenmeye geldik sonuçta. Yarışmak önemli olan.
Hay hay, buyurun.
Ben çekiç diye cevap konusunda eğer hemfikirsek söyleyelim mi?
Evet. Ben hemfikirim sizinle. Çekiç buyurun.
Cevabımız çekiç.
Biz size alet çantasında bulunanlardan hangisi orakla birlikte komünizmin sembolü olmuştur diye sorduk. Siz çekiç cevabını verdiniz. Doğru cevap çekiç.
Süper. <laughs>
Bu sorudan 5000 lira kazandınız. Toplam ödülünüz 11.500 lira oldu. Hemen 7. sorunuza geçiyorum. Hangi Türk milli kadın atlet 2012 olimpiyatlarında nokta nokta nokta? Kolay soru 1500 lira, orta soru 7500 lira, zor soru 15.000 lira. Şükran Hanım ve Tolga Bey yakınlarından taktik almak için yanlarına gidiyor. Bakalım yarışmaya devam mı edecekler yoksa parayı alıp gidecekler mi?
Gayet iyi. Aynen böyle tartışarak devam. Yani bilgi birikiminizi paylaşarak. Böyle devam. Zaten şu an ödül düşük.
İkilemde kaldığında ilk akla gelen her zaman için kesinlikle daha fazla oranda doğru oluyor.
Ama tabii birazcık sorgulamak lazım.
Sülo yaktı bizi, Sülo.
İlk akla geleni biraz sorgula.
Az önceki. Evet.
Yani 3'ün 5'in peşinde olmayacak onlar da.
Bizim yorumlarımız.
Yok ya. Ben zaten elim bağlı gideceğim oraya.
Yok öyle değil. Böyle koymak zorundasın.
Böyle mi koymam gerekiyor?
Tabii koy.
Tabii canım.
Koyayım.
Sen ne düşünüyorsun? Senin fikrin ne?
Ya ben inan şu an çok karıştım.
Nasıl hissediyorsun?
Çünkü çok erken iki tane hata yaptım.
Ama işte zorlara basmayacak.
Ben hani
Neyse o önemli değil şimdi de.
devam sonuna kadar gitmekten yanayım. Hep dedim ya 500 bin lira, 500 bin lira alacağız.
Hı hı.
Sen o zaman yürü yani.
Bence.
Ha?
Ben açıkçası çocuğa da çocuğun çevresindekilere de güvenmiyorum yani.
Güvenmiyor musun?
Evet.
Aynen. Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
O şeyi almadım yani ama hani aynen öyle.
Bak, çocuk çok şey bir şey değil yani. Etrafındaki tiplere baktığın zaman paraya ihtiyacı olan bir çocuk.
Hani parayı alıp
Öyle mi?
Yani öyle hani
gidecek modda.
Ben çünkü iki hata şu an çok böyle
ya bak şu an biz seni korumaya
Sen karar ver ama
zor bir durum.
alamayız zaten.
Ben mi?
Aldığımız zaman sen yarışmaya devam etmek zorundasın. Parayı ikiniz de alamayacaksınız ve çok büyük bir risk
aynen.
Nasıl?
yani.
Aynen. Yani
Şu an biz seni korumaya falan almayacağız ama almış gibi yapacağız ki onlar parayı almaya yeltenmesinler boş yere.
Hı hı.
Sen gözünü kestirdiğin anda basmaya bak. Ben sana öyle söyleyeyim.
Öyle mi? Risk alamam. Çünkü neden alamam? İki yanlışımız var.
aynen.
Aynen, sen gözünü kestirdiğin yerde bence bas.
Görüşmenin sonuna geldik. Toplam ödülünüz şu ana kadar 11.500 lira. Önünüzde 9 sorunuz var. 2 hatanız var. 475.000 lira daha kazanabilirsiniz. Şimdi yüzleşme zamanı. 2500 lira.
5000 lira. 7500 lira. 9000 lira. 10.000 lira. 11.500 lira. Yarışmacılarımız yarışmaya devam etme kararı aldı. Hazırsanız sorunuzu tekrarlıyorum.